Köy yumurtaları. Burada tavuk çiftleri var.
Anne bak kamyon.
Küçük bir yer ama çok şirin.
Gördün mü?
Kendi ekmeklerini kendileri yapıyorlar. Günde 60 ekmek çıkıyormuş. Buraya daha önce de gelmiştik. Çok şirin bir yer değil mi annem?
Evet. Anne.
Hı. Gel bakalım gel.
Anne bak burayı şuradan hatırladım.
<coughs> Evet oradan anneannen de vardı, hatırladın mı? <coughs> Ay küçük yaptı. Ay çok güzel.
Anne
Depremden sonra buraya gelmiş buradaki insanlar. Onun için hep böyle tek katlı, müstakil, şirin yerler yapmışlar.
Aa, AK'yi de biliyorum ben.
Odun ekmeği yapıyorlar. Evet gel önce tavuklara mı bakalım, ağaç eve mi çıkalım? Sen bak buradaki salıncakta sallanmıştın.
AK.
Hatırlıyor musun?
Evet. AK'de gidelim.
Hadi git hadi. Ne güzel yapmışlar. Aa ne güzel değil mi annem?
Ben küçük.
<laughs> Küçük bir kreş olmuş burası. Tek tek tek.
Kim o?
Ben annenim, tanımadın mı beni? Ha? Ne yapıyorsun? Mangal mı yapıyorsun?
Yok. Mangal değil. Başka bir şey.
Tavuklarını da getirmiş buraya. Ay çok şirin. Metehan. Hadi gel, burada bir sürü oyuncak var. Gelin biraz oynayın, gideceğiz.
Arka kapıdan geldi.
Hadi gel. Bak.
Bu ne?
Büyük ihtimalle bir kız çocuğunun oyuncakları. Ay tavuklara bak. Sen ama dikkatli ol çıkarken.
Hayır.
Bak teleferik anneciğim, onları gördün mü? Bak teleferik yerdeki. Bunların birçoğu sende de var zaten. Ama tabii pek kalmadı. Çünkü sahip çıkmıyoruz oyuncaklarımıza.
İki tane birden çıkmaya.
Değil mi Çağatay?
Sen yapmışlar.
Çok güzel. Beğendin mi annem? Yap. Ne yapacaksınız yemek?
Sofra.
Ne?
Sofra diye bir yemek biliyorum.
Aa, ilk defa duydum.
Şakacıktan bir sofra. Anne, şakacıktan bir sofra yemeği varmış.
Hı. Hmm.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Yapmışlar.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Baksana bir sürü odun getirmişler. Geçen geldiğimizde yoktu. Kışa hazırlık.
Oh, yumurta.
Çok güzel ağaç ev. Bayıldım buraya. Saat bile var. <laughs> Tam bir ev yapmışlar kendilerine.
Bizim evimiz çok güzeldi.
Çok güzel.
Dikkat et annem, düşersin. Oh mis gibi kokuyor değil mi?
Ay ağzına koyma.
Ağzına sürme anneciğim. Gel bu tarafa gel aşkım. Ben şurada durayım da. Ben düşüyormuşum.
Çağatay.
<laughs>
Çağatay.
Çok güzel. Bak anneciğim sana böyle bir masa istiyorum. O kapanınca tam masa oluyor herhalde. Derslerini orada yaparsın. Bir de yazı tahtası alalım oğluma. 10 numara. <clears throat> Sen bir bak, ben şu tavuklara bakacağım.
Hadi gidelim gidelim.
Hadi yeni tavuklara beraber bakalım. Bak yağmur.
Anne yok ya. Anne hadi lütfen.
<laughs> Hadi evi süpür de gidelim. Çağatay ağzına ne koydun? Aa erik mi? Bak aa aşk olsun Çağatay.
Hadi gel tavuklara bakalım. Hadi çocuklar.
Anneciğim gelsin. Ha yok, oyuncaklardan koparamayacağım sanırım. Hava kapalı. Bak tam şu anda bu şarkının zamanı.
Hadi tavuklara bakalım.
Uyuyor yani bu şarkı şu andaki hava durumuna.
Hayır ya, lütfen lütfen.
Annem gel. Tavuklara da bakalım, gideceğiz ama bak. Baba yumurta aldı size, köy yumurtası aldı.
Sohbet ediyor.
Hadi biz gidiyoruz.
Düşerler. Yoksa bırakırdım.
Alacağım.
Hadi bebeğim bak tavuklara bakalım. Gel yumurtalarına bakalım. Git gider. Aa, gel şurada salıncak var gel. Çok güzel. Gel annem hadi. Gel bakalım daha neler var. Sürpriz. Sen çünkü geçen buraya geldiğinde burada oyuncak yok. Hadi gel. Git git gider. Yumurta atacak. Ay dozerleri buldu. Hiç gelmeyecek. <laughs> Hiç gelmeyecek. Burada erkek çocuğu da varmış değil mi anneciğim? Üst katta kız oyuncakları var daha çok. Gerçi kız erkek ayrımı yok ama çoğunlukla sonuçta kızlar tabak çanakla oynuyor. Erkekler de arabalarla oynuyor. Aa, bunun arka kapısı da varmış annem. <laughs> Çok tatlı. Ah, hiç buradan gidesim de yok, haklısınız.
Ay eve gireyim bari.
Benim de hiç buradan gidesim yok Metehan. Aa, zil mi çalıyor?
Evet.
<laughs> Çok tatlı.
Anne bak sanki deli diyor kim o kim o diyeyim ben.
Tamam hadi.
Tamam mı?
Oğluma bak, geldim bakalım evde mi?
Anne ne oldu?
Ay ne güzel çalıyor. <laughs> Hadi gel tavuklara bakalım oğlum. Belki diğer tarafta da oyuncaklar vardır. Hadi gelin.
Evet doğru anne.
Hadi gel. Gel diğer oyuncaklara gidiyoruz Çağatay.
Ben çıkayım. Hadi gel.
Koş.
O orada.
Çağatay gel. Çağatay gelmiyor. Aa, koyunlar var, keçiler var. Koç mu bu?
Bakayım mı?
Ay anne geldi. Ay çok tatlılar, boncuğu da var.
Anne bakayım bir.
Ya bak koyunlar var hayatım burada.
Anne bakayım bakayım.
Babası kaldır, kaldır. <laughs> Korkma korkma. Bakın burada tavuklar var.
O baba.
Civcivler var.
O göz kırpıyor.
Çok tatlı.
Ay, bu ne? Büyük maç mı var? Fena koptu.
Dede, dede, eli kaldır.
Merhaba.